Karıştıracağız bunları.
Çünkü bir şeye verdim ama.
Hı? Şimdi şunu da alalım bir dakika. Bu karpuz dikildiği zaman kırmızılıktan sarıya çeviriyor. İlk yıl böyle oluyor. Yeni sararıyor. Bak buralardan belli. Bu ilk yılı daha dikildiği kahverengi bir şey, kırmızı pembe karpuzun ilk yılı sararmaya başlamış. Seneye bu tohumu diktiğiniz zaman sapsarı olacak. Bu gibi olacak. Buna çevirecek yani. İkinci yıl, üçüncü yıl tamamen dönüyor. Sararıyor. Bir de bunu kesiyoruz. Bak.
Bak.
Sarı karpuz. Çekirdeğini büyütüyor. Dış kabının rengini değiştiriyor. İçinin rengini değiştiriyor. Küçük bak, bu küçük çekirdekmiş. Bu gitgide büyüyecek. Şurası daha da sarı olacak. Bir de attığınız kimyasal gübre varsa şuraları ondan beyaz olur.
Yok.
Yok.
Doğal mı bu?
Doğal.
Doğal.
Ha.
Tamamen doğal. Gübre diye bir şey yok.
Geçi tersi gibi bir şey atarsanız bakire toprakta yayılan hayvanın tersini.
Su yok, bir şey yok. Her şey doğal.
Atarsak o olur yani ondan harici de.
Geçi mi atıyor musun? Koyun geçi.
Geçi koyun, sığır işte bulursak onları atıyoruz.
Bilmiyorum sen niye bunu? Tavuk şeyi yok yani.
Şimdi bunun tadını onun tadını fark edebileceğiniz mi? Bu biraz şey tatlıdır. Mayoşu gibi geliyor değil mi?
Evet, aynen.
Ne de?
Karpuz değişim geçiriyor.
He, evrim geçiriyor.
Bunda bu topraktan mı kaynaklanıyor?
Topraktan kaynaklanıyor.
Yani siz ekstra bir tohum dikmiyorsunuz.
Hayır.
Hayır. Yani biz böyle pazardan alıp şöyle böyle bir ziraattan alıp bir tohum yok yani.
Kırmızı karpuz da dikseniz bu rengi alıyorsunuz.
Hayır, aynen.
Bu rengi alıyor.
Peki yer olarak neresiydi burası?
Akpınar Köyü aşağı mahalle dedi.
Başmakçı, Afyon Başmakçı, Akpınar Köyü.
Evet. Evet.
Bu göl toprağından olabilir mi?
Hayır, göl toprağından, dağ toprağından olabiliyor.
Sodyumdan.
Sarı karpuz ben hiç görmüyorum.
Şu dağın, bu gördüğün şu dağın aralarında vardır. Orada diksen aynısı oluyor.
Mesela başmakçıya dikiyorlar. Başmakçı değişmiyor. Aynı kırmızı çıkıyor. Bu köyün şeyine diktin mi sarı
Mevsim değiştiriyor yani.
Bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Şunu buraya dikeceğiz seneye. Şu sarı karpuzun çekirdeğini de ben başmakçıya dikeceğim. Kararı mı diyecek, sarı mı duracak?
Ha onu de olabilir bak.
Ha? <laughs>